Görmüş olduğunuz gibi Samsung marka telefonda casus telefon yazılımı nasıl yüklendiğini göstereceğiz. Öncelikle telefonu elimize alıyoruz. Tuş kilidini açıyoruz. Daha sonra internet dünya işareti gördüğümüz yere basıyoruz. Yukarıya U R L gir kısmına giriyoruz. Ve H T T P iki nokta üst üste slash slash D D nokta mobile backup nokta mi slash ad slash sistem dört nokta A P K adresini yazıyoruz ve git tuşuna basıyoruz. Telefon şu anda serverla bağlantı kurmaya çalışıyor ve kurdu. Daha sonra bütün her yerinden telefonu çıkarak menüde gördüğünüz indirilenler butonuna basıyoruz. İndirilenler butonunda, e, indirdiğimiz dosyayı görüyoruz ve üstüne tıklıyoruz. E, ve daha sonra, e, kur sekmesine basarak yazılımı aktif hale getiriyoruz. Bundan sonraki yapmanız gereken işlem kendinize bir yönetici numarası belirlemek. Diyelim ki yönetici numarası da bu telefonda takılı bir hat olsun. Buradan mesaj yaz kısmına giriyoruz. Daha sonra buraya size verilen S M S aktivasyon kodu olan kodu giriyoruz. Bu da şu şekildedir. Ee, kare yıldız kare iki nokta üst üste doksan dokuz büyüktür işareti, e, lisans numarası, sizin almış, satın almış olduğunuz lisans numarası büyüktür işareti on iki diyerek bu telefondan bu telefona kısa S M S gönderiyoruz. Ve daha sonra size bu telefonun casus programında aktivasyon successful diye bir mesaj geliyor. Ve artık bu sizin casus telefonunuz, bu da yönetici numaranız oluyor. Takibini nasıl yapacaksınız? Takibinde size bir mail adresi veriliyor. Mail adresinin üzerinden bu telefonun gelen giden konuşmaları, gelen giden S M S'leri, ortamdaki kayıtlı, e, sesler, G P S yer tespiti, telefonun rehberi, Facebook görüşmeleri, Skype görüşmeleri, e, daha başka sim kart değişikliği, bütün bu bilgileri ve hatta daha fazlasını mail adresi üzerinden takip edebiliyorsunuz. Sistemin kurulumu ve kullanımı çok basittir. İlla çok iyi bir bilgisayar bilgisine ya da telefon bilgisine ihtiyacınız yok. Bunun için sadece telefonu, e, kullanıyor olmanız yeterlidir.
Dilerseniz diyelim ki bu telefonla işiniz bitti. Başka bir telefon, başka bir Samsung uyumlu bir modele yazılımı hiçbir ücret ödemeden aktarım hakkınız var. Bunun için bize de ihtiyacınız yok. Yazılımın kullanım süresi sınırsızdır. E, aktarım hakkı sadece bir yıla sınırlandırılmıştır. Bunun da sebebi ticari olarak yazılımı bizden aldıktan sonra başka hiçbir yere hiçbir şekilde ticari, ticari olarak satmamanızdan ötürü gelir. Ee, Casus telefonla alakalı anlatacaklarımız şimdilik Samsung Android işletim sistemleri için bunlar. Bir dahaki videomuzda e, iPhone marka telefonun nasıl yüklendiğini ve nasıl çalıştığını anlatacağız. Şimdiden iyi günler.